Salam dostlar, necəsiz? Bu gün Brawl Stars animasyonunu izləyəcəyik. Keçən dəfə bir animasyon izləmişdik, onun davamıdır. Burada da qısa özətin göstərəcək. Qurg mobil qeyməydən götürmüşəm. Çoxuna bölümü göstər. Və davamın gəldi. Tamamın bilmək istəyən keçən videomma gəlib baxar. Motiv çatılır. Evə nə çatır motiv? Demek ki Colette'in paltarı Mortis ve yapmış. Ona meşk edilir. Şimdi. Biraz ne bakmışam. Geç derler. Böyle başlı bir şey var. Şak, şak Mortis. Şehir ediyor. Colette'in kitabı değil mi? Yoksa Kualitin kitabını da Mortis verir. Baxacaq indi. Yorluq. Aha. Ya, seyir edib güclənir. Şimdi burada el ağır yer. Şimdi burada güclənir. Yani kitab güc verir ama. Frank geldi. Bu kostüm oyundan kaldırılıp mağarası, mağara arası Frank. Lord savurur, vurur ve yok da ona. Hiç ne tersi edemedi ona. Ama kısa ne sözlerdi? Bu defa kolik görür kapını aslında. Dört bir ağabey bu böyle düşer. Modis yatandı. Kitap demek böyle olur. Oğurup da Modis'e. Demek Modis'in kitabıymış şey bu. Oğurup Modis'den kaçır. Kitabı oğuryandan sonra pisleşip Ha, animasyon kurtardı. Yapsa onu dostlar. Bugün videom böyleydi.